Adana'yı çok seviyorum. Güzel gidiyor. Her şey yolunda. Merhaba.
Merhaba.
Her şey yolunda. Son bir on beş yirmi günümüz kaldı. Ay sonunda inşallah bitireceğiz ilk sezonu.
Uyum nasıl peki Burak Bey'le falan, diğer oyuncularla falan?
Çok güzel. Herkes çok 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 başarılı ve çok iyi ya. Çok sabırsızlıkla bekliyorum. Ben bile sabırsızlıkla bekliyorum diziyi.
Ee, çekimler devam ediyor bildiğiniz kadarıyla.
Çekimler devam ediyor. Aynen. Son on beş yirmi güne girdik dediğim gibi.
Nasıl bir karakterde göreceğiz sizi ya da sevenleriniz?
Valla karakterle ilgili evet, daha konuşmak için çok erken. Aynen, arabamız da geldi. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Uzun zamandır kullandığım bir şey.
Hemen gitmeden Altın Kelebek'e soralım. Geçtiğimiz günlerde Altın Kelebek yapıldı. Nasıl buldunuz, izleyebildiniz mi?
Vallahi izleyemedim.
Öncekiler kadar tadı oldu mu yani sizin?
Setteydim ya. Setteydim. Bir tek Ezgi ve Merve'nin ödül aldığını duydum. Hemen de sosyal medyadan kutladım zaten. Bayılıyorum onları. Sonsuz hak ettiklerini düşünüyorum ama takip edemedim bütün programı.
Sosyal medya demişken bugün de hani sosyal medya sizle ilgili bir şey düştü. Bir bayan arkadaşın taklitinizi yaptı.
Evet izledim. Çok yetenekli olduğunu düşünüyorum.
<laughs>
Bence harika yapmış. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Seren Hanım gitmeden son olarak e, Umut Bey'i sorsaydık geçtiğimiz günlerde o da kabullendi çünkü ilişki.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Var mı hastasından devam ediyor mu birliktelik?
Görüşmek üzere. Teşekkür ederim. Görüşürüz. Sağ olun.